İlk Resul kimdir?
İlk Resul kimdir? Bilemedim. Başka şey sorun.
Kim olabilir abi?
Adem Aleyhisselam mıdır? İlk peygamber oydu.
Teşekkür.
He, onun için o da olabilir ilk Resul.
İlk Resul kimdir?
Abi eşim. Peygamber Efendimiz tabii ki. Peygamber Efendimiz.
Peygamber Efendimiz hem Resul'dur hem Nebidir. Doğrudur abi.
Doğrudur.
Ama ilk Resul kimdir abi?
İlk Resul kimdir? Güzel bir soru. İlk Resul Ekrem kimdir? Adem'le Havva'dan geldiğimiz için Adem Aleyhisselam'dır.
Abim ilk Resul kimdir?
Adem Aleyhisselam.
Emin miyiz abi?
Eminiz tabii ki. Adem'le başlar. Peygamber Adem, İdris, Nuh, Salih, İshak, İbrahim, İsmail, Yahya, Zekeriya diye gider. E, yirmi yirmi sekiz tane peygamber vardır. üç tane, otuz üç tane de Üzeyir, Zülkarneyn, Lokman belli değildir.
İhtilaflı.
İhtilaflı.
İlk Resul kimdir?
İlk Resul derken Peygamber Efendimiz olarak değil mi? Hazreti Muhammed değil mi? Aha, Hazreti Adem mi?
O ilk peygamber. İlk Resul.
Vallahi ilk Resulü ben bilmiyorum.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Size soralım abim. İlk
Hazreti Adem babamız.
Evet, ilk Resul olarak
Hazreti Adem babamız.
İlk Resul kimdir?
Peygamber Efendimiz.
Hazreti, Hazreti Muhammed.
Evet.
O son Resul'dur ve Nebidir.
O zaman Adem Aleyhisselam'dır.
O da ilk peygamberdir. Ama ilk Resul kimdir?
Bilemedim şimdi. Heyecanlandım herhalde.
İlk Resul kimdir?
Resul sallallahu
Peygamber Efendimiz.
En sonu mu?
İlki. Birincisi.
İlki İbrahim Aleyhisselam.
İbrahim Peygamber.
Evet.
Emin miyiz abi?
Bence.
İlk Resul kimdir?
Yayınlayacak mısın bunu?
Yayınlayacağız tabii abi.
İlk Resul kimdir?
Son Resul Peygamber Efendimiz.
Peygamber Aleyhisselam.
Hem Resul'dur hem Nebi'dir.
Ya sayfeler verilmiş. Vallahi şu an hepsi aklımda dönüyor ama çıkaramayacağım.
Teşekkür ederim. İlk Resul kimdir?
Peygamber şey, Hazreti Adem. Ah, pardon, Peygamber Efendimiz.
Son Resul.
Peygamber Efendimiz.
İlk.
Hiç bilmiyorum.
İlk Resul kimdir?
Hazreti Adem.
Resul olarak abi.
Resul derken peygamber.
Evet, Peygamber Efendimiz.
Ha, bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam, evet.
O da son peygamber. Peygamber Efendimiz hem Resul'dur hem de Nebi.
Nebidir, doğru.
Evet. İlk Resul kimdir?
Sayfalar vardır, sayfalar. Mesela on suf hatırladığım kadarıyla İb- İbrahim Aleyhisselam'a gönderilmiş. Aynı şekilde on suf Hazreti Adem'e de gönderildiğini düşünüyorum ama unutmuş olabilirim. elli suf birine gönderilmişti ama net hatırlamıyorum. Evet. Ee, e, Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya, Hazreti Davut'a ve en son Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz Hazreti Mu- e,
Dolayısıyla Peygamberimiz hem Resul'dur.
tabii hem de Nebi'dir.
İlk Resul kimdir?
Nuh peygamber, evet. Sağ olun, evet. Ya böyle soru sorunca